altı milyon yüz kırk beş bin kilogram civarında bir ihracat söz konusu. on yılda döviz girdisi olarak baktığımız zaman da yirmi milyar dolar civarında bir döviz girdisi var ülkemize. Bu ihracatın yüzde kırkı ortalama olarak Doğu Karadeniz bölgesinden. En çok ihracat yapılan ülkelere Almanya, İtalya, Fransa, Polonya, Avusturya gibi devam ediyor. Ve bu fındıktaki Türkiye'nin en büyük tehlikesinin bugüne kadar yüzde yetmiş, yüzde seksen dünya pazarında yeri olan ülkemiz şu anda yüzde altmışlara doğru gerilemek durumunda. Çünkü üretimdeki e, düşüş ve üretimdeki yenileme olmadığından dolayı e, bu fındıktaki kalite düşüyor. Fındık piyasasında bu sene e, Eylül ayından sonra baktığımız zaman verilen fındık fiyatının üç rakamların üstüne çıkabileceğini ve her şeyden önce fındıkta spekülasyonlara açık olunmaması, toprak mahsullerinin de peşin ödemesiyle üreticinin mağduriyetinin önlenmesi gerektiğini de altını çizmek istiyoruz.